İbrahim Hakkı Hazretleri yedi yaşında annesini kaybeder. dokuz yaşına geldiğinde iyi bir eğitim alması için Tillo'ya götürülür. İlim ve mana büyüğü İsmail Fakirullah Hazretlerine teslim ederler. Hocası genç İbrahim Hakkı'nın eline bir testi vererek çeşmeye gönderir. Testiye suyu doldururken bir atlı yanaşır. "Çekil bakayım önümden be çocuk" diye İbrahim Hakkı'yı azarlayarak bir tarafa iter ve atını çeşmeye sürer. İbrahim Hakkı testisini alıp bir kenara çekilmeye uğraşırken atını mahmuzlayan adam onu bir köşeye sıkıştırır. İbrahim Hakkı testisini yere bırakır. Canını kurtarmak zorunda kalır. Bu esnada at da üzerine basıp testiyi kırar. Ağlayarak hocasının huzuruna gelir. Hocası, "Ne oldu evladım, neden ağlıyorsun?" diye sorar. "Efendim, çeşmede su alırken bir atlı geldi. Atını üzerime sürdü. Can havliyle kendimi kurtarmaya çalışırken testimi de atına tepeletip kırdı." "Testini kıran atlıya sen bir şey söyledin mi?" "Hayır" der, "hiçbir şey söylemedim." Hocası, "Çabuk git ve o adama bir iki laf söyle" der. İbrahim Hakkı gider çeşmenin başında atını tımar etmeye çalışan adamın yanına varır, bekler. Fakat bir türlü ağzını açıp da "Testimi niye kırdın be zalim adam" diyemez. Az sonra döner. Hocasının huzuruna gelir. Fakirullah Hazretleri sorar. "Atlıya bir şey söyleyebildin mi?" İbrahim Hakkı boynunu büker, yere bakarak "Söyleyemedim efendim. Bir şeyler demeye niyet ettim ama bir türlü ağzımı açıp da ağır bir söz sarf edemedim." Hocası sinirlenir. "Sana diyorum çabuk git ve o adama bir şeyler söyle. Karşılık ver. Yoksa sonu felaket olur." İbrahim Hakkı kesin emir almıştır. Bu sefer kararlıdır. Çarçabuk çeşmenin başına varır. Bir de ne görsün, testisini kıran adamı kendi atı attığı çiftelerle çeşmenin havuzuna yuvarlamış. Oracıkta cansız yatmaktadır. Büyük bir korku ve heyecan içinde koşarak gelir. Vahim durumu hocasına haber verir. Hocası bu duruma çok üzülür ve şöyle der. Ah ah, bir testiye bir adam ha, üzüldüm buna doğrusu. Huzurda olanlar söylenenlerden bir şey anlamadıklarını söyleyince Fakirullah Hazretleri durumu şöyle açıklar. O atlı adam İbrahim Hakkı'ya zulmetti. Zulme uğrayan kişi de tek kelimeyle olsun karşılık vermedi ve zalimi Allah'a havale etti. Yapılan bu zulüm de Allah'ın gayretine dokundu ve zalimi cezalandırdı.
Şayet İbrahim Hakkı da onun zulmüne karşılık verip ona bir şeyler söyleyecek olsaydı ödeşeceklerdi. Fakat İbrahim büsbütün mazlum durumuna düştü. Ben ise ödeştirmek için uğraştım. Maalesef başarılı olamadım. Firavun'un zulmüne maruz kalan Kur'an'ın mümin olarak anlattığı kimse de Kur'an lisanıyla kendisine zulmedenlere şöyle sesleniyordu. Size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz ki Allah kullarını hakkıyla görür. Allah mümini onların tuzaklarından korudu. Firavun ehlini ise azabın en kötüsü kuşatıverdi. Mümin suresi kırk dört ve kırk beşinci ayetinden okudum sevgili dostlarım. Anlayan anlamıştır zannedersem. Dostça kalın.